Başladı. Top direğe çarptı. Kafayla topu uzaklaştırdı. İlk gol çok hızlı geldi. Yerden gol peşinde. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kafayla şut çıkardı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Golü üstten arıyor. Buz kale kullanıldı. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Hakem yaptı sandık ama değil. Buzu yerle bir etti. Durum iki sıfır. Yukarıdan gol. İnanılmaz bir gol. Ne büyük kafa kullandı ve büyük kafa gol getirdi. Her yer top. Tam doksana taktı. Maç şimdi görünme. O nasıl bir şut? Oyuncu küçük kale kullandı. Rakibinin altından gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. kırk beş saniye. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ağları deldi. Kafayla şut çıkar. İşte gol. İşte gol. Topu havada tuttu. Gol olup yağıyor. Şansını kafayla denedi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yerden gol arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol. Maçta yavaş yavaş son mükemmel bir kafa golü. Sürekli doksanı görüyor. O kadar kolay değildi. Ve gol! Yok böyle bir gol. Kafasıyla topu topu doksana astı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar. Alttan gol amaçlıyor. İyi kurtardı. Kale direğini, örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Gol! Şimdi son on saniye. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Artık büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İlk gol geldi. Alta doğru vurdu. Top adeta paylaşılamıyor. Direğe çarptı. Şansını kap. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve vurdu ve gol. Buzladı. Buzu. Maç şimdi iki iki.
Yerden yuvarladı. Direkt. Bunu da kurtardı. Gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Seyir zevki yüksek bir fileleri havalandırdı. Rakibinin altından o nasıl bir şut? Kafasını büyüttü. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şanssız direkten sekiyor. Topu sürerek ilerliyor. Oradan golü var. İşte bu kadar. Top yağıyor. Ve doğru top kalede ve işte gol. Görünmez oldu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Golü üstten arıyor. Top iki tarafa ve top ağlarda. O da ne? Kale buzlandı. O küçük kale özel gücü küçücük kaleye golünü attı. Maçın bitmesine otuz, süper bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. İşte gol! İşte gol! Aniden büyük kafa. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa. Top ağlarla buluştu. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla şut çıkar. Gol! Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.